Şehir ekranından hepinize merhabalar efendim. Hayat Mektebi'ne hoş geldiniz. İnşallah bugün de çok değerli konuğumdan Hayat Mektebi'nde neler öğrendiği, kendisine duruş kazandıran, kendisini bugün bile hatırladığı zaman iyi gelen, daha doğru, daha iyi insan olmasına yardımcı olan anekdotları, hatıralarını derleyeceğiz inşallah. Kim bu haftaki konuğum? Çok değerli Mehmet Kemiksiz beyefendi hocamız. Dini musiki alanında pek çok eserler vermiş bir ses sanatkarı. Bugün yoğun işlerin arasında bize zaman ayırdınız, geldiniz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum, hoş geldiniz.
Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Yayının bereketli ve feyizli olmasını temenni ederim.
Amin. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Efendim, Hayat Mektebi'ndeki öğretmenler de, öğrenciler de o kadar doğal, o kadar hayatın içinden, o kadar iyi şeyler üretiyorlar ki ve ömür boyu aslında hem öğretmeniz hem öğrenciyiz. Yaşımız ne olursa olsun bir şeyler öğretiyoruz ve bir şeyler öğreniyoruz hep.
Evet.
Bunların içerisinde geçici ve emanet olarak geldiğimiz bu dünya hayatında Allah'a karşı dosdoğru bir duruş içinde olmamız, kendimize ait bir tarzımızın olması, ilkelerimizin olması, bizi dünya karşımıza çıksa vazgeçiremeyecek bir imana sahip olmamız, köklerimizden aldığımız değerlerimizle, bilgilerimizle geliyor. Bu anlamda sizin bugün Mehmet Kemiksiz Beyefendi bir sanatkar, bir sanatçı olmanıza destek veren, yardımcı olan,
Estağfurullah. Hı hı.
annenizden, babanızdan, yakın çevrenizden, arkadaşlarınızdan gördüğünüz, yaşadığınız, tecrübe ettiğiniz anekdotları bugün bizimle paylaşabilirseniz duacı oluruz.
Hay hay. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bugünden geriye doğru gidelim. Hayıflandığımız mutlaka konular var. Çünkü çocukluk safiyetiyle belki biraz daha bugünkü kadar imkanların geniş olmadığı dönemlerde biz çocukluğumuzu ve gençliğimizi yaşadık ama daha çok çocukken kazanmış olduğumuz sıfatlarla ve içerikle beraber bugün yaşamayı tercih ederdim açıkçası. Onların bazıları mecburen, bazıları zorlamayla, bazıları biz farkında olmadan maalesef zımparalanmış oldu biraz.
Evet.
Zayıflatılmış oldu. Bizim aldığımız eğitim, evet, bir köy geleneği içerisinde bir adamın konuştuğu ve ötekilerin hepsinin dinlediği, çok nadiren sorunun sorulduğu, işte bereketin bir kaptan yenen yemekte arandığı, Büyüğün giyip yaşının biraz daha büyümesiyle, bedeninin büyümesiyle dar gelen kıyafetin bir alttakine devredilip ondan giyilerek devam edildiği bir dönem aslında. İnsanlar çok zengin olarak, çok para kazanarak, çok varlık içinde olarak bu duruşu, bu vasıfları kazanabileceklerini sanıyorlar. Maalesef bu sanıdan öteye geçmiyor. Öyle bir şey olmuyor. Çok yokluklar içerisinde terbiye edilmiş gönüller var. Ki zaten İslam tasavvuf geleneği içerisinde de maldan azade, mülkten azade, hatta uykudan azade, yemeden içmeden azade, bunları en asgariye de tutan bir zahidane bakış açısı var. Bunun için var aslında.
Evet.
Demek ki insan dimağı, acizane baktığım zaman daha çok algılamak için, daha zinde olmak için açlığı gerektiriyor. Daha müstahni olmak için daha az varlığa sahip <laughs> olmayı gerektiriyor. Çünkü ne kadar sahip olursanız o kadar onları tutmak için enerjiye ihtiyacınız var.
Benim dediğiniz şeyle ilgili algımız değişiyor bizim.
Çünkü orada daha çok emek harcamalısınız. Onu tutacaksınız, ona ilave edeceksiniz. Onun gitmesi canınızı acıtır.
Evet.
Dolayısıyla bizim çocukluğumuzda böyle endişelerimiz yoktu. Çok basit bir tahtadan yaptığınız oyuncak sizin o günkü zihin faaliyetinizdeki işi görüyordu. Bugün drone uçuruyor çocuklar ama akşam eve gelip sofraya oturduğu zaman yemeği beğenmiyor mesela. Bu aradaki çelişkiyi bilmek lazım. Her istediğini yaptırıyor ama gene mutsuz çocuklarımız var. Açıkçası köy mektebi, köy ahalisinin yaşantısı, tarla, toprak, sebze, meyve. Ben mesela program formatına gayet uygun gelecektir.
İnşallah.
Şimdi hatırıma tak diye böyle düşüverdi.
Çok şükür.
Bizim orada hani Akdeniz meyveleri pek olmaz ya kışın. Yani elmamız, armutumuz falan olur ama böyle mandalina, portakal gibi narenciye türü şeyler olmaz. Onları biz hep çarşamba günleri, bir de ben çarşambalı olduğum için pazarımız çarşamba günü.
Öyle mi?
Çocukluğumda köyden şehire traktörün de olmadığı dönemden bahsediyorum. 1970'lerde. Belki 75'te bir tane traktör sabah gidip akşam geliyor, o kadar. Kim ne alacaksa onunla alıp getiriyor. Kim ne satacaksa onunla götürüyor. Ama onun dışında rahmetli babam atıyla giderdi. Heybeleri vardı yanlarında. O getirirdi mesela. Sonra akşam işte yemeği, baba çarşıdan gelmiş. Ne aldıysa o gün. Yemekten sonra onları annem yedi kardeşiz böyle veriyor herkese. Paylaştırıyor falan. Sonra babam yerken bunu yetiştirene dua ediyor.
Ne güzel.
Şimdi diyor ki bu adam bunu eğer bu hale getirmeseydi biz nasıl yiyecektik? Allah razı olsun diyor.
Ne güzel.
Ben de çocuğum diyorum ki kendi kendime. Zaten sen bunun parasını verdin de aldın yani. Ne gerek var ki dua etmeye. Diyor ki buna hile yapabilirdi. Yapmamış. Soyuyorsun, içi temiz çıkıyor, güzel çıkıyor. Hile yapabilirdi. Yıllar sonra ben artık ben de babamın o yaşlarına erdiğim zaman hayvan bakar babam. Kurbanlık için onları besler. Sonra kurbanda satar. Ya kurban 3 gün kalmış. İşte aynı oranda yem vermeye devam ediyor. Aynı oranda besleme. Ya baba biraz bunu esnetebilirsin yani. Birkaç gün kaldı hayvan zaten kurbanlık olacak. Hayır diyor. Bunu alan adam sofrasına götürecek. Orada bize ya beddua ederse.
Ya.
Şimdi bu incelikleri haiz bir zihin dünyası çok berrak bir şey. Malına katılmış olan, kendi iradesinde katılmış olan haramı çok böyle seçkin bir gözle, keskin bir gözle görebilecek kadar keskin oluyor. Çünkü alışkın değil o işe. Yaramadı der mesela. Biraz böyle küçük bir emekle elde edilmiş bir şey olduğu zaman bu bize yaramaz oğlum derdi. İlla böyle bir emek koyulacak ortaya.
Uğraşacak.
Evet, evet. Ve o emeğin karşılığı olarak onun geldiğini bilecek. Bunlara çok şahit oldum çocukken. Bunların tamamını evet biz uygulayabiliyor muyuz? Maalesef dedim ya, buradan geriye doğru bakınca çocukluk safiyetiyle maalesef insan kalamıyor. Mutlaka kaybettikleri, yitirdikleri var. Bunun en başında gelen duyguları var aslında.
Hı hı.
Çocukluk duygularındaki safiyeti maalesef kaybediyorsunuz. Bunun etkisi insanın kendisine zararı oluyor. Güven duygusu gidebiliyor mesela. Sürekli zarar göreceğim endişesi. Çünkü görüyorsunuz ya, sürekli zarar görüyorsunuz bir yerlerden. Acaba ve şüphe, tereddüt karşınızdaki insanda acaba yine mi zarar göreceğim diye endişe etmeye başlıyorsunuz. Bütün bunlar bizim yitirdiklerimiz. Oysa babam için mesela yine ondan örnek vereyim. Hiç tereddüt etmeden birine bir şey emanet ediyorsa ya bu biraz bir hassas davranmak lazım. Biraz bir incelemek lazım. Yok yok diyor. Helal mal geri gelir diyor. Tereddüt yok. O bakımdan bugün biraz yitirdiğimiz duygulardan başlamak üzere tavır ve hareketlerimiz de tabii var maalesef. Onları aramamız gerekir diye düşünüyorum. Nasip olursa.
Evet. Allah razı olsun inşallah. Peki efendim, anneniz hanımefendi ile babanız beyefendi arasındaki diyaloglar, muhabbet, diyelim ki bir sıkıntı oldu birbirlerine karşı tutumları, nasıl küserler miydi, nasıl barışırlardı, size nasıl bir iletişim miras bıraktılar?
Annemi daha erken rıhleti çıkardık biz. 88'de o gitti, benim üniversiteyi kazandığım yıl.
Allah rahmet etsin.
Babam 2019'da ona kavuştu.
Allah rahmet etsin ikisini.
Babam sert mizaçlı bir insandı. Yani çok hata ve toleransı olmayan, en ufak bir iş güçte aksama şu bu olduğu zaman yüksek tondan tepkisini gösteren bir insandı.
Esip yağırdı.
Evet. Ama zaten bunu çok iyi anlıyorum şu an ben. Bir organizasyonun sürekli devam edebilmesi ve vaktinde yetişebilmesi için belki öyle gerekiyordu o zaman. Bilmiyoruz. Yani ortada sofra var. Babam söylenir, söylenir, söylenir. O mevzuda konuşur. Annemin hiç çıtı çıkmaz. O işlerine devam ediyor. Oysa bazı konularda evet babam haklı olabilir. Ama bazı konularda ben biliyorum ki çocukken bile diyorum ki annem haklı aslında burada diyorum. Şimdi ben söyleyemem ama annem de söylemiyor. Niye diyorum bunu? Yani söylese. Sonra bunun adı ne biliyor musunuz? Geri laf verme. Tabir de böyle.
Evet.
Hiç geri laf vermiyor annem.
Laf peşine düşmüyor.
Düşmüyor. O işine bakıyor. Sofrayı hazırlıyor. Neyse yemek falan yeniyor meniyor falan. Tabii gergin bir ortam olunca bütün çoluk çocuk bu işten etkileniyor. Ama benim yıllardır çözemediğim muamma şudur. O yemek yeniyor bir şekilde, işte herkes namazını kılıyor. İşte okuyan okuyor, okumayan yatağına gidiyor filan. Sabahleyin babam kalktığı zaman sofrada biz hep babamın Kur'an-ı Kerim sesli okumasıyla yataktan duyarak uyanmışızdır çoğu zaman.
Ay maşallah.
Sesli okur, mevlid okur, Kur'an okur. Ben de açıkçası çocukluğumda Yasin gibi, Mülk gibi sureleri daha elif ba bilmezken ezberimde vardı onlar. Babamdan böyle ezberlemiştim.
O babanızdan duya duya değil mi?
Ondan sonra sabahleyin bakıyoruz o akşamki asabi, sinirli, işte kızgın insan yok. Yerinde başka bir adam oturuyor sofranın başında, çoluk çocuğu bekliyor filan. Ne oluyordu acaba o gece? Nasıl bir dönüşüm yaşanıyor da? Haksızlığını mı anlıyor? Yoksa bunun bu kadar büyütülmemesi gereken bir iş olduğu mu anlatılıyor kendisine? Orasını bilmiyoruz. Ama ben biliyorum ki benim annemin okuma yazması yoktu ve para hesabı da bilmezdi.
Allah Allah.
Ama bugün işte pedagogların, psikologların, aile danışmanlarının ya da eşler arası diyalog konusunda uzmanlaşmış pek çok üniversite hocasının, aile terapistlerinin belki de hala peşinde olduğu bazı şeyleri annem çözmüş ve o gece içerisinde o iş halloluyor. Sabahleyin başka bir adam olarak sofraya oturtuyordu onu.
Bu da bence yitirdiklerimizden. Biz bugün evet danışmanlara gidiliyor. Bir takım öğretiler, elbette uzmanlık alanı, emek gerektiren şeyler. Onlar öğretiliyor, onlar aktarılıyor problem çıktığı zaman. Ama mizaç o mizaç değil ki. Yani insanların mizacı değişti. Siz mutlaka etki edeceksiniz konuştuğunuz zaman, nasihat edeceksiniz. Eğer sizden çok gençse evladım diyeceksin. Yakınsa bak arkadaşım şöyle yaparsan böyle olur. İşte bunu sakın yapma. Bu bir erkeğe söylenmez. Ya da erkekse bak bir hanımefendiye bu kesinlikle bu şekilde olmaz filan. Bunları söyleyeceksiniz ama insanın mizacında bunun ön mayası yoksa, bununla alakalı bir görgü eğitimi yoksa, yani öğrenilmiş bir davranış metodu yoksa onu uygulaması çok zor. Bizim orada da söylerler, sokma akıl yedi adım gider diye bir laf vardır.
Evet.
Başka da ama yapılacak bir şey yok bugün. Bunlar var elimizde.
Ne kadar güzel gerçekten. Ben de düşünüyorum değerli hocam. Annem hanımefendinin babamla iletişiminde, annesiyle, dedemle, ninem ve dedemle iletişimlerinde ya da başka ilişkilerinde tebessüm edip susar, karşılık vermez, arkasından da konuşmaz. Hiç ben mesela annemin birisinin arkasından konuştuğunu duymadım. Hiç. Bir dedikodu yapsın, o öyleydi, bu böyleydi, çekiştirsin, duymadım hiç. Bizim de aklımıza gelmez mesela. Şu anda düşünüyorum. Yok, gündemimizde yok.
Size enteresan bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Bizim de ben çocukluğumdan itibaren köyde her şey olur. İşte abes olaylar da olur. Mal melalla ilgili, tarla, rençberlikle ilgili her şey olur. O satmış, bu kazanmış, bu harcamış filan. Bizim evimizin içerisinde başka birisinin isminin geçtiğini hatırlamıyorum. Şayet bir şekilde geçecek olursa şöyle bir ses duyarsınız. O mevzu kesilir.
Oo, kim yapar o sesi?
Hiç fark etmez birisi.
Aa, ne güzelmiş.
Tabii tabii. O tık tık sesi duyunca.
Ne hoşmuş.
Şimdi benim hocam İlhan Tok, Kur'an-ı Kerim taliminde.
Maşallah.
Ben bu geleneği babamın yaşıyla hemen hemen aynı hocanın yaşı. Allah uzun ömür versin, hala hayatta.
Amin. Amin.
Şimdi biz ona meşk etmeye giderdik Üsküdar'da. 90'dan sonra geldiğimde. Üsküdar Din Görevlileri Vakfı vardı. Siz bilir misiniz orayı? Üsküdar Din Görevlileri Vakfı, bu kanaat lokantasının aradan girilen yerde.
Evet, evet, evet biliyorum.
Şimdi yenilendi orası. Diyanet'in de yayın evi falan oldu. Şimdi oranın en üst katında iki tane salon vardı. Hatta düğünler, nişanlar yapılırdı bir dönem.
Evet.
Oradaki hocanın ders verdiği odanın masası sol tarafa doğru Hüdayi Hazretleri'nin Kabri şerifine bakar. Burada ders yapılır, çay içilir, işte birisi bir ikram getirir, bir şey yenir falan. Hocalarla ilgili, okuyucularla ilgili mevzu açılır ve konuşulur. Orada birinin ismi geçtiği zaman hoca hemen perdeyi hafif aralıyor. Hüdayi Hazretleri'nin ruhuna El Fatiha diyor. <laughs> Yani bakın benim çocukluğumda şu hareket burada buna dönüşmüş.
Oo. Ya.
Evet. Bu nerede olursa olsun bizim dışımızda bir olay konuşuluyorsa bir seyahatte diyelim ki işte birileri bir şey anlatıyor filan, işte yol güzel geçsin filan diye de hoca ilk gördüğü kabristanda diyor ki bir kabristandan geçiyoruz, ruhlarına bir Fatiha okuyalım. Bir El Fatiha diyor. Bütün olay sönüyor. Şimdi ben de açıkçası bu bende çok yerleşmiş. Ben de sevmem.
Çok güzel bir alışkanlık.
A, B, C kişilerinin meclisimde çok konuşulması. İhtiyaç oluyor bazen. Birisinden bir örnek anlatıyorsun. Şu hoca diyorsun, şu kimse filan. Bizim Üsküdar'da çalışma mekanımız vardır. Bu oda kadar bir yer. Biz oraya doluşur. İşte 10 kişi, 15 kişi çalışırız. Pek çok müzisyen gelir gider oraya. Bizim provalarımızın olduğu gün mutlaka piyasadaki çalışan müzisyenler her solistin arkasında çalıyor. İcra ediyorlar. Program çekiyorlar. Programlarda aksaklıklar oluyor. İşte ödemesini alanlar oluyor, alamayanlar oluyor. Bu camia, müzik camiası zaten biraz böyle bir şey. Ve mutlaka o provanın herhangi bir yerinde bir başkasının mevzusu geçiyor. Bu bahsettiğim 2004'lerden itibaren benim rahatsız olduğum bir mevzu. Ben o dönemde iyi bir paraya kıyıp şu kadar bir cihaz, içi bugün hard disk olarak kullanılan belleği epey yüksek. Prova günü bir saat önceden geliyor arkadaşlar. Onun sesini açıp masaya koyuyorum. Prova sonuna kadar açık duruyor. Ve arkadaşlara da söylüyorum. Arkadaşlar kayıt cihazı var, açık. Başkasının ismini geçirmeyin. Eğer gerçekten yüzüne söyleyebileceğiniz bir mevzu varsa o zaman rahat olun. Söyleyin.
<laughs> Çok güzel.
Ve ben 20 sene bu kaydı aldım biliyor musunuz? Hepsi duruyor.
Süper. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Burada iki şey var çok enteresan değerli hocam. O kaydı ne yapmak için aldığınızı biliyorlar.
Ben prova kaydı alıyorum. Prova günü unuturum diye erken koyuyorum. Herkes böyle biliyor. Hiç de açıp da baştan sona kadar ben müzikleri dinliyorum. Hep provada ne oldu diye müzikleri dinliyorum ama kim ne konuştu, arada fıkra anlatan şu bu filan. Ama herkes biliyor orada kayıt var. Hatta birisi biraz şirazeyi kaçırır mı diyor ki böyle işaret ediyor.
Süper.
Ne kadar güzel bir sosyal murakabe olmuş hocam.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi pandemide bu alet yere düştü ve kırıldı. Şimdi bir türlü de tamir ettiremedik. Şimdi yenisini alma derdindeyim.
Peki o kayıtlar duruyor mu hala?
Tabii ki.
Ha tamam.
Tabii ki kayıtlar hard diskte.
Ha tamam o zaman.
Onlar provadan sonra hemen onun belleğinden alınır. Hard diske üzerinde tarihiyle beraber.
Ha tamam o zaman. Çok iyi. Çok iyi.
Çünkü biz böyle şeyleri, ben biraz arşivciliğim iyidir benim.
Çok iyi.
Özbekler Tekkesi'nde 1960'larda Necmettin Efendi'nin sohbet ettiği ortamda hadi Niyazi biraz üfle diyor Niyazi Sayın'a. İşte Necdet Yaşar gitmiş oraya, Alaaddin Yavaşça gitmiş. Orada meclis oluşmuş.
Oo.
Bunlar orada sohbet etmişler ama bir taraftan da bir makaralıyla birisi kaydetmiş. Mesela onları ben dinlediğim zaman diyorum ki iyi ki bu adamlar bunu kaydetmişler.
Evet.
Rahmetli Bekir Sıtkı Sezgin Hoca'nın Sadettin Özçimi'nin babasının evinde, Fevzi Özçimi'nin Konya'daki evinde bir prova kaydı var mesela. Esat Erbil Hazretleri'nin bir Arapça güftesini okuyor. Min hecrike ya münyeti inni le alilu diye başlayan bir kaside, herkes hüngür hüngür ağlıyor. İyi ki adam o kaydı almış.
Ay. Ay ne güzel. Gerçekten ne kadar kıymetli.
Şimdi onun için ben böyle şeylerin biraz meraklısıyım ve o konularda iz sürerim. Çok o tür kayıtlar vardır.
Maşallah, maşallah.
Bunlar hep bize örnek teşkil ediyor. Bugün de işte o gördüklerimden ötürü ben birinin ile ilgili maddi konusunda ya da aile yaşantısı konusunda yanımda bir şeyinden bahsedilmesinden hemen ruhum sıkılır, rahatsız olur.
Doğru. Çünkü
Lafı fazla uzattım biraz, kusura bakmayın.
o nasıl söz, estağfurullah. Hocam bunlar o kadar kıymetli bilgiler ki hiç de uzun olmadı. Siz çocukluğunuzda öyle bir terbiye aldınız.
Çok şükür.
Ve bu da size yerleşmiş çok şükür. Allah hepsinden razı olsun. Peki değerli hocam, babanızın ısrarla size yapın diye söylediği, annenizin söylediği farklı böyle hani düşününce aklınıza gelebilecek, insan unutuyor zamanda, bir soru olunca aklınıza geliyor. Öyle bir şey var mı? Ya da bir olay yaşamışsınızdır, oradan bir ders almışsınızdır. Sizin bugünkü anlayışınızı destekleyecek, size daha güzel ufuklar açabilecek anekdotlar.
Şimdi olayın kendisini anlatmayayım ama
Peki.
çıkarımını anlatayım. İki tane olay.
Buyurun, buyurun.
Şimdi çocukluğumda biraz haşarı bir çocuktum ben. Biraz şimdi hareketli diyorlar ya. Haşarı. Bayağı bir haşarı. Çocuklar ebeveynlerine sinirlenir. Dediklerini yapmayınca ya da dedikleri gibi olmadığını düşündüklerinde filan. Benim de böyle birisi aksilik sayılabilecek bir olay ama bir tanesi bayağı bilerek yaptığım bir olay. Yani babamı maddi olarak zarara sokacak bir durum.
Hmm.
Bir tanesi de Onu söyleyeyim. Ben koyunlarımız vardı bizim. Böyle çamurlu bir yoldan tarlaya gidip geliyoruz. Onları ben otlatmaya götürüyorum. Bu çok bilinir ve çok gülerler çünkü. Ama kaç yaşındayım? İşte 6 yaşlarındayım, 7 yaşındayım belki.
O kadar küçüksünüz.
Tabii tabii. Götürüyorum. İşte 1-2 saat orada tarlada otluyorlar. Sonra getiriyoruz falan. O çamurlu yoldan geçerken ben en iri yarı koyunu seçip biniyorum üzerine.
Oo. <laughs>
Geçiyorum çamuru. 1, 2 böyle. Bir gün bindiğim koyunun bir tanesi hamileymiş.
Aa.
Ve maalesef kuzusunu attı.
Aa.
Şimdi ben çok büyük bir iş olduğunu farkındayım. O koyunun kuzu attığını biliyorum yani.
Oo.
Ve beni de komşulardan gören oluyormuş böyle yaptığım zaman. İşte anneme söylüyorlar falan. Bunu annem de biliyor, babam da biliyor. Ama öteki hem maddi zarara uğrattığım konu hem de bu da ciddi bir zarar ve biraz da sıkıntılı bir şey. Ama çocukluk yani.
Evet.
Ben onlar yüzünden babamdan muahaze almadım hiç.
Aa.
Annem de hiçbir şey söylemedi.
Aa.
Evet.
Bu da çok ilginç.
Ve ben kendi kendime onun nasıl bir sıkıntısını yaşadım.
Çok ilginç.
Evet.
Ben buradan bir uyarı bekliyordum.
Evet. Köy yerinde normalde döverler yani. Sen niye bunu yaptın?
Bence de o, evet, evet yani.
Hiçbir şey demedi babam.
Allah Allah.
Hiçbir şey demedi. Bir başka konuda lise yıllarında, ortaokul lise yıllarında oldukça derslerim falan zayıf. Ve ben değişik arkadaşlar ediniyorum. Edindiğim arkadaşları normalde bizim aile kıyafetimize uymayacak olanlar da var içlerinde. Kumaşı öyle olmayanlar da var.
He. Evet.
Ama babam bunlara hiç ses çıkarmadı. Sadece ara ara şunu diyordu. Eve getirebileceğin, bizim eve getirebileceğin arkadaşların olsun.
Oo. Oo.
Şimdi ben lise sona geçtiğim zaman gerçekten o eve götüremeyecek durumda olduğum bütün arkadaşlarımı kendim eledim.
Allah Allah. Ne kadar çok aklınızı özgür bırakmış. Ama sizi düşündürecek nasıl ince ince detayları da vermiş. Maşallah, sübhanallah hocam.
Evet.
Bu çok üstün bir akıl.
Eve getirebileceğin arkadaşların olsun derdi.
Çok güzel. Ya nasıl bilgece bir söz.
Nitekim ben lise sonda arkadaşım olan herkes bizim köydeki evimize gelmiş ve soframıza oturmuştur.
Ay ne güzel.
Tabii tabii.
Ne güzel.
Ondan öncesini getiremezdim hepsini. Çünkü orada sapla saman biraz birbirine karışmıştı.
Evet. Değerli hocam, bitirmemize az kaldı.
Başta söyleyip haberdar etseydim iyi olurdu ama bize bir eser seslendirme imkanınız var mı?
Eyvah! <laughs> Öyle bir şey yok dedi arkadaşlar.
Öyle mi? Tamam, olmuyorsa
<laughs> Şöyle yapalım bakın. Burada eser var. Buradaki bir tanesiyle programı açarsınız. O öyle yerine geçmiş olur mu?
tamam. Tabii, tabii ki olur.
Ama şey yaparız inşallah. Biz sonuçta bu işi insanlarımız dinlesin, duysun diye emek verdik. Yaklaşık 26 yıldır ben sahnelerde, televizyonda, her türlü platformda musikinin de aynı biraz önce konuştuğumuz bir çocukta bırakacağı etki.
Maşallah, subhanallah.
Şimdi sonradan sonradan bu işleri alıştırmak çok zor oluyor. Ailede bunu duyduğu zaman çocuk otomatik olarak eline neyi alıyor ya da dinlemeye başlıyor.
Aynen.
Çocukken ben aşırın ne olduğunu, aşır oku dedikleri zaman aşır okuyordum ama aşırın ne olduğunu bilmiyordum. Babamın okuduğu aşırlardan, kulaktan ezberlediklerinden okuyordum. Onun için mutlaka duymalı. Benim bestelerim arasında 30 kadar çocuk eseri var. Çocuk ilahisi var.
Aa, çok güzel.
Hatta Hazreti Fatıma Validemizin Hasan ve Hüseyin Efendimiz için söylemiş olduğu rivayette gelen bir ninni var. Onu bestelemiştim mesela.
Oo, o da çok orijinalmiş.
İnne fil cennati nehran min leben diye başlıyor.
Ne kadar güzel.
Dolayısıyla bunları hep şey yapmak için uğraşıyorum. Bir taraftan da bir tane mesela şu anda kız topluluğu var bir okulun. 40 tane kız çocuğu 7 ve 8. sınıflarda, 6. sınıflarında var. Onlara bu tür eserleri meşk ederek nakşediyoruz aslında. Onlar çünkü yarın anne olacaklar. Çocuklarına bunu üfleyecekler.
Ay ne kadar güzel.
Erkek çocuklar da bu şekilde yaptıklarımız var. Ama bu bu teklifinizi öyle geri döndüremeyeceğim şimdi. İçime dokunacak bırakırsam.
Ay ben de
Çok küçük bir eser mırıldanayım size.
peki hocam.
O da
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
hac yoluyla ilgili. Hacca meramını sarmış ama oraya özlem duyan, o özlemini bir türlü gideremeyen Hazreti Yunus'un bir sözü. Çok okunur, arkadaşlar okurlar. Bendeniz'in bestesi.
Maşallah, subhanallah.
Küçücük bir seslendireyim, onunla bitirelim herhalde.
Peki hocam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzünü diyor. Çok da bestesi vardır bunun.
Evet.
Arayı arayı bulsam izini, arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, izinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, Hak nasip eylese görsem yüzünü. Ya Muhammed canım arzular seni, dost Muhammed canım arzular seni.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rabbim nice güzel eserlerle müminlerin yüreğine dokunmanızı, duygularını onarmanızı, iyileştirmenizi Allah nasip etsin.
Amin.
Bunlar da
Aşk Meydanı serisinin 6.'sı bu. Bunlardan 76 tane civarında oldu.
altıncısıymış. Ay maşallah, sübhanallah. Hayırla devamı gelsin.
Amin inşallah.
Hayırlı, bereketli, güzel bir ömrünüz olsun değerli hocam.
Amin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için, bu güzel, önemli bilgileri paylaştığınız için.
Estağfurullah. Sağ olun. Sağ olun.
Allah razı olsun. Rabbim yardımcınız olsun her zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, bugün de bir hayat mektebinin sonuna geldik. Allah-u Teala öğrendiklerimizden ahlak çıkarmayı, öğrendiklerimizle dosdoğru bir hayatı imar etmemizi, inşa etmemizi Rabbim nasip etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Hoşça kalın.